Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mele'e erkâni arşillahil azim ve gâmet bihi avalimillahi teâlel azim en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teâlel azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teâlel azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etbaih mislü zâlike ya Rabbel alemin ya erhamer rahimin. Çok aziz, muhterem, mübarek kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif'in başından itibaren kendi müşahedemiz, arkadaşlarımız, hocalarımızdan gördüklerimiz, televizyonda gördüklerimizi değerlendirerek bir kanaate vardık. Ben Müslümanım diyen cemaat, hani Akif'imizin bir sözü var. Müslümanlık denilen ruhu ilahiyi arasak, Müslümanız diyen insan yığınından ne uzak. Müslümanız diyorlar fakat dinlerini bilmiyorlar. Bilmedikleri için de kendi dinlerine din düşmanları kadar düşman olmuş bir sürü cahil insan gördüm. Onun için niyet ettim ki zamanımı değerlendireyim, Müslüman kardeşlerimle dertleşeyim. Her Müslümanın sağlam bilmesi lazım olan üç beş meseleyi herkesin anlayacağı bir dille anlatmaya gayret edeyim. Dolayısıyla iman sohbetinden sonra ilk başladığım sohbet, Peygamber Efendimiz buyurdular ki, ilim her Müslüman kadın ve erkeğe farzdır. İlim Çin'de bile olsa onu arayın. İlmi beşikten mezara kadar tahsil edin. İslam dini cehaleti kabul etmez. Cehalet mazeret olmaz. Müslüman imanını tahkik edecek, İslami hayatını ölçü Ahmet, Mehmet, Ali, Veli değil. Ölçü Kur'an-ı Kerim. Bunu bir endem aynası gibi şöyle karşısına alıp Kur'an-ı Kerim'i Benim Müslümanlığımı Kur'an tasdik ediyor mu, etmiyor mu? Etmiyorsa Kur'an-ı Kerim yıkıl karşımdan, sen ne biçim Müslümansın diyorsa o Müslümanlığımızda sıkıntı var demektir. Ben inandım, efendim din bir vicdan işidir deyip dini yedi kat semanın üstüne sürgün edip yeryüzünde istediği gibi yaşayanların Müslümanlığı Müslümanlık değildir. O Müslümanlığı Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Boş yere uğraşmasın hiç kimse. Kendini kendini kandırır. Dolayısıyla dinin önce kaynağı dört ana direği var dedik. İkisinde birkaç söz söyledik. Kitap, iki sünnet, üç icma-ı ümmet. Nereden çıkardın? İcma-i ümmetin de kökü, kaynağı Kur'an ve sünnettir. Kur'an ve sünnetin dışına çıkanların Müslümanlığı tehlikelidir. O Müslümanlıkta sıkıntı vardır. Bunu iyi tespit edelim lütfen. Kur'an ve sünnetin dışına çıkanların, onu kendilerine göre yorumlayanların, bükenlerin yaptıkları yorumlar sahabe-i güzin, müçtehidin-i izam hazaratının ölçülerine uymayanların, hele bizim çağımızda olduğu gibi akli bir takım uyduruk buyduruk laflar söyleyenlerin dininde tehlike vardır, sıkıntı vardır. İmam-ı Azam insan, ben de insanım, benim ondan neyim eksik ki diyenlerin sözleri muteber değildir. Şimdi geldik icma ümmete. Dinin ana üçüncü direğine. İcma ümmet Kur'an ve sünnet hükmündedir. Kuvvetini, desteğini oradan alır. Onu inkar etmek küfürdür. Onu değiştirmek küfürdür. Onun için çok dikkat edelim. Falan böyle yapmış, filan böyle yapmış, falan general böyle yaptı, filan amiral böyle yaptı, filan devlet adamı böyle yaptı, işte falan Kur'an efendim e, böyle yaptı. Kim onlar? Bunlar fanilerdir. Bunlar peygamber değil. Bunlar müçtehit değil. Nihayet ya devlet adamıdır, ya generaldir, ya amiraldir. Fakat bunların din hususunda bir itibarı yok. Benim askerde çok kıymetli bölük komutanım vardı. Bir de erim vardı, Mehmet Sarıbulak diye. Sivilde ne yaparsın dediğim zaman, komutanım ben davar çobanı derdi. Ya çoban davarı derdi, davar çobanıyım diyemezdi. Fakat Ben çoban davarı diyen adamcağız asker, o Sarıkamış'ta askerlik yaptım. Zor bir askerlik yapıyorduk ama beş vakit namazını kılıyor ve orucunu da tutuyordu. Ama aslan gibi komutanım, yüzbaşı oruç tutmuyordu. Bir gün mahrem bir ortamda tahkikata çıkmıştık. Ee, kar eğitimi yapılır orada. Çadırda ikimiz baş başayız. Subay çadırında. Ona şöyle demiştim: komutanım, yarın Allah'ın huzuruna çıkacağız. İstesek de çıkarılacağız, istemesek de Kur'an-ı Kerim böyle diyor. Tümme ileyna turcaun diyor. Huzuruma geleceksiniz. Nasrettin Hoca merhumun evini soymuşlar. Gitmiş mezarlığa oturmuş. Ne yapıyorsun hoca demişler. Demiş ki başka yere gidemez, buraya gelir bu hırsız. Başka yere gidemeyiz. Huzurunda toplayacaklar bizi. Sadece bizi değil, Sure-i Maide'nin sondan bir evvelki sayfa başıdır. Yevme yecme'ur rusul. Cenab-ı Hak mahşerde peygamberleri bir araya toplar. Feyekul maza ücibtüm. Ey peygamberlerim, söyleyin bakalım. Benim emrimi aldınız götürdünüz ümmetlerinize. Nasıl icabet ettiler? Böyle bir hengame gireceğiz komutanım. Bu yıldızlar gidecek. Orada Salıp Sarıbulak namazını kıldığı için belki binbaşı olacak ama siz rütbesi sökülmüş bir er olursanız yazık olmaz mı? Orada kimsenin rütbesi geçerli değil. Herkese cenaze namazında er kişi niyetine diyorlar. Veya hatun kişi niyetine diyorlar. Kimseye general niyetine, amiral niyetine demiyorlar. Huzur Rabbul Alemine çıkıldığında Cenab-ı Hak emrediyor ki atuni amalekum ve la tu'tuni ensabekum. Bana neseplerinizi, soyunuzu, sopunuzu getirmeyin. Falan beyin oğluyum, falan bakanın oğluyum, filan zenginin oğluyum getirmeyin. Amelde ne var elinizde? Elinizde ne var? Amal-i salihattan, onun da temelinde iman bozuksa zaten hiçbiri fayda vermez. Ameller de zayi olur. Onun için imandan başladık. Bu iman bahsine, ehemmiyetine binaen birkaç sohbetten sonra yeniden döneceğim. Şimdi icma ümmet. İcma ümmet nedir? Kur'an ve sünnette net, sarih, kesin olarak bildirilmeyen bir mesele üzerinde müçtehit seviyesindeki insanların Benim gibi mesleği hoca olanların değil, üniversite bitirmiş akademisyenlerin değil, müçtehit seviyesinde. Müçtehit nedir? Arapçayı ana dili kadar muhkem bilip, İslami bütün ilimleri okumuş, onun da üzerine ilmi mevhibeye mazhar olmuş gönülleri Cenab-ı Hakk'ın tasdikinden geçip meleği aladan gönüllerine varidat-ı ilahiye gelen kimselere müçtehit denilir. Onlar için şu tabir kullanılır, kullanılır. İstinbat-ı ahkama yetkili olanlar. Yani Kur'an ve sünnet denizine dalıp Kur'an ve sünnet okyanusunun dibinden dini bir hüküm çıkarmaya gücü yeten arslan. Nerede böyle bir arslan? Allah şefaatlerine nail etsin. İstinbatı ahkam edenlerin bir mesele üzerinde icma etmeleri, toplanmaları. Bir örnek vereceğim. Yahut iki örnek vereyim. Ufkumuz iyice açılsın. Demin başlamıştım. Yani bir evvelki sohbette başlamıştım. Başladığım şey nedir? Efendimiz ahireti teşrif etti. Sıddık-ı Azam Hazretleri Halife-i Müslimin oldu. Çok geçmeden devlet kuruldu. Bu devlete bir şey lazım. Takvim. Ne yapalım dediler. Şunu yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım. Fakat başta Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin teklifiyle denildi ki hicri takvimin başlangıcı, yani İslami takvimimizin başlangıcı hicret olsun. Hicret aylarının, kameri ayların birincisi Muharrem ayıdır. Muharrem ayının onuncu gününde birinde Mekke-i Mükerreme'den ayrılan Fahri Kainat Efendimiz onuncu gününde Medine-i Münevvere'yi şereflendirdiler. Medine-i Münevvere'yi şereflendirdikleri gün yerli Yahudiler oruç tutuyorlardı. Efendimiz buyurdu ki Aşure günü. Ne diye oruç tutuyorsunuz? E Musa Aleyhisselam'ın Firavundan kurtulduğu Kızıldeniz'i geçtiği gündür dediler. Efendimiz buyurdu ki biz Musa'ya sizden daha yakınız. Ashab-ı kirama emretti. Oruç tutun. Oruç tutun ama İbadetinizi Yahudilere benzetmeyin. Şimdi Ramazan ayı içindeyiz. Ne edin edin buyuruyor Peygamberimiz. Bir yudum su ile bile olsa sehura kalkın. Yahudilerin orucuyla bizim orucumuz arasındaki fark sehurdur diyor. Onun için hocam kalkmasam olmaz mı? Bak Peygamberimiz öyle emrediyor. Ana maksat bu mübarek ümmeti seher insanı yapmak. Seher derde eser, badi tecelli. Uyan ey gözlerim vakti seherdir. Açılır gonca-i ihsan gülleri. Uyan ey gözlerim vakti seherdir. Hicabı gafleti kaldır aradan. Görünsün veçhi baki her aradan. Uyursun sen, uyumaz ol yaradan. Uyan ey gözlerim vakti seherdir. Bu uzunca bir kasidedir. Ben maksadımı anlatmak için iki kıtasını okudum. Resulullah Efendimiz ümmetini, ümmet onun askeridir. Biz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın askeriyiz. Başka birisinin askeri olmaya yetkimiz yok. Cenab-ı Hak ezelde o yetkiyi elimizden almış. Biz yetkimizi, irademizi Cenab-ı Hakk'a teslim etmişiz. Bir gün bununla ilgili Kur'an ayetini inşallah tercüme eder konuşuruz. E bu ayet dursun, ben illa da başkasının askeri olacağım. E kafirsen olursun, müşriksen olursun, münafıksan olursun, fasıksan olursun ama müminsen Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın askerisin. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın askeri de Allah'ın askeridir. Sure-i Fat şeyin Fethin son ayetini okuyun. Onlara bizzat Cenab-ı Hak Allah'ın askeri diyor. Allah'ın askeri Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın izinden çıkamaz. Mevzumuza dönelim. Ne olsun dediler? İttifakla bütün sahabe-i kiram, hepsi müçtehit. Dediler ki bizim takvimimizin başlangıcı Muharrem ayının biri olsun. Ve takvimimiz hicri takvimle başladı. Ne zamana kadar? Cumhuriyetin kuruluşuna kadar bu mübarek ümmet hicri takvime icma-i ümmettir, Kur'an ayeti gibi emirdir diye sadakatle bağlandı. Öyle yazdı, öyle çizdi, tapusunu öyle yaptı, senedini öyle verdi, hayatını ona göre kurdu. Ama Cumhuriyetle beraber şeriatı kaldırın dediler. Onu kaldırırken beraber takvim de kaldırıldı.
Yahudinin ve Hristiyanın takvimini taklit mecburiyetinde kaldık. Yahudinin cumartesi ve pazarı değişmedi. Ama bizim cumamız pazar oldu. Ve biz öyle günler yaşadık ki bu memlekette anası babası Müslüman olup da iman dairesinden çıkan İslam'ı öcü gibi gericilik olarak gören amirler özellikle cuma namazı kılan devlet memurlarına tam cuma saatinde özellikle öğretmenlere görev veriyorlardı ki cuma namazı kılamasınlar diye, cuma namazı kılamasınlar diye devletin memuruna cuma saati görev veren, kasıtlı olarak görev veren insanın ben müminim dese de imanının itibarı olmaz. İcma ümmet böylesine önemlidir. Ama elin adamı kaldırmış. Başka bir model söyleyeceğim. Şimdi Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz Ramazan ayı geldiğinde teravihi bir gün cemaatle kıldırmış. Belli ki gönlü arzu ediyor. Cemaatle teravih çok şevkli, çok zevkli bir ibadettir. Çocuklar alışır, gençler alışır, hatunlar alışır, millet bir araya gelir kaynaşır. İşte virüs de bahane edilerek bu birlik beraberlik ruhu bir derece evlere mahkum edildi. Biz bundan da istifade ederiz. Cenab-ı Hak bizi evimize mahkum etti. Aile efradımızla bir maneviyat havası yaşar deriz, razı oluruz. Devletimize isyan da etmeyiz. Terörle işimiz yoktur bizim. Terör bizden uzak olsun. Her cuma namazının arkasına hutbeden inerken bu ayeti okumak sünnet olmuştur. İnna Allaha ye'muru bil adl. Allah size adalete emreder. Adalete insanın da, hayvanın da, kafirin de, Müslümanın da ihtiyacı var. Herkesin ihtiyacı var. Vel ihsan güzelliği emreder. Ve ita'i zil kurba akrabanın hukukuna riayeti emreder. Gözetleyeceksin akrabayı. Özellikle yetimlerini, dullarını, yoksullarını, gariplerini gözetleyeceksin. Müslüman olmak demek, zengin olduğun için yukarıdan aşağı bakıp Müslüman kardeşlerin hele akrabanı tahkir etmek demek değildir. Ve yenha üç şeyi emretti. Adalet, güzellik, akrabayı gözetmek. Ve yenha anil fahşa, fuhşun her çeşidinden. Şimdi bütün semavi dinlerin yüz yirmi dört bin peygamberin, bütün evliyaullah'ın lanetlediği yeryüzünde deniz seviyesinden üç yüz kırk sekiz metre aşağıda batırılmış olan Lut kavminin adetini yapan L B T midir diyorlar, L G B T midir nedir işte, o ahlaksızlığı, fuhşu icra edenlere destek verenler, İstanbul Sözleşmesi kaldırıldığı için bunlara dokunuldu, bunların da hürriyeti olsun diyenlerin imanından bahsedenlerde iman olmaz. Aa, Müslüman olmayabilirler, hakkı var herkesin. İsteyen kafir olabilir, müşrik de olabilir. Ama onları alkışlayan, destek eden, bunlar da olsun diyenler. İnsanlığın en iğrenç ahlakı olduğu için Sure-i Lut var Kur'an-ı Kerim'de. Cenab-ı Hak detaylarıyla anlatıyor. Yerin dibine batırdı Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri onları. Onlara zerre kadar muhabbet edenlerde iman olmaz. Şimdi dönelim mevzumuza. Efendimiz teravihi cemaatla kıldırdı. O gün haberi olmayan sahabe-i kiram ikinci gün duydular, Efendimizle cemaatla teravih namazı kıldık. yirmi rekat. İkinci gün cemaat iki, üç, dört, beş, on katına çıktı. Üçüncü gün Mescid-i Saadet'in etrafı sahabe-i kiramla mahşere döndü. Ama bu defa Efendimiz aralarına teşrif etmedi. Ne diye? Peygamber Efendimizin sadece bu teravih değil, yeri geldikçe teker teker bazılarını söyleyeceğim. Bazı ibadetler, mesela misvak. Eğer ümmetime farz olacağından korkmasaydım, ümmetime ısrarla misvakı, ağız sıhhatını emrederdim buyuruyor Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz. Çok önem veriyor Efendimiz ona. Daha başka sünnetleri vardır. Bu sünnetlerin her birini ihya, benim peygamberim, benim rehberim, benim başkumandanım böyle yapardı diyerek, diyerek, severek o sünneti yapana yüz şehidin ecri verileceğini Peygamber Efendimiz haber veriyor. Üçüncü gün katılmadı. Sahabe-i kiramdan bazıları dördüncü günün gündüzünde Efendimiz'e arz ettiler, ya Resulallah geldik ama sizi aramızda bulamadık, teravihi münferit kılmak zorunda kaldık dediklerinde Efendimiz buyurdu ki evet biliyorum ama size farz olmasından korktuğum için Aranıza katılmadım. İş öyle devam etti. Fahri Kainat Efendimiz ahireti teşrif etti. Arkasında Sıddık Azam Efendimiz iki buçuk sene bu ümmete Halife-i Müslimin oldu. O da Peygamber Efendimiz yapmadı diye kendisi de cemaatle kıldırmadı. Ama Sıddık Azam Hazretleri vefat ederken sahabe-i kiramın ileri gelenleriyle istiş, istişare ettikten sonra Hazreti Ömer'i yerine halife tayin ettiğini izhar etti. İzhar etmek üzere toplananların arasında Hazreti Ali el-Murtaza radıyallahu anh Efendimiz vardı. Hazreti Ebu Bekir daha Ömer'i izhar etmeden Hazreti Ali şöyle sesleniyordu. Öyle sıradan tarih kitapları değil. Ahmet Cevdet Paşa Hazretlerinin Kısas-ı Enbiya Tevarih-i Hulefa adlı tarihinin birinci cildinde Sıddık Azam'ın nasıl Halife-i Müslim'in olduğunu okumanızı tavsiye ederim. Okumaya merak olanlara söylüyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle sesleniyordu. Ya Sıddık, Ömer'den başkasına razı olmayız bak. Bunu Hazreti Ali radıyallahu anh söylüyor. Şimdi Şia ve Rafiziler Ömer'le Ebu Bekir birleşerek Ali'nin hakkını gasp etti diyorlar. Orada kökünü iyi karıştırın, altından Yahudi çocuğu İbn Sebe çıkar. Onun fikirlerini Yahudiler yaygınlaştılar. Hala onu yaygınlaştırmaya devam ediyorlar. İslam dünyasında büyük bir fitne kaynağıdır orası. Allah o fitneden ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Hazreti Ömer devri geldi. Hazreti Ömer derhal Übey bin Kâb'a dedi ki, Reisi Kurra, elhamdülillah Abdurrahman Gürses hocamızın önderliğinde bizim memleketimizde kurra adedi çoğaldı. Öyle bir devir gelmişti ki sözümüze gücenenler hiç gücenmesinler. dokuz yüz ellilere yirmi üçten başlayıp ellilere gelindiği zaman kurra nerede? Cenazelerimizi kıldıracak insan bulmakta zorlanır hale gelmiştik. dokuz yüz altmışta çevrede namaz kıldırmayı bilenleri toplayıp da müftülükler kurs açtığı zaman saçları sakalları ağrı, ağarmış adına hoca denilen insanlara dini bir mesele sorulmuştu. Ben de İmam Hatip öğrencisiydim.
Benim babam yaşındaki adamlar o basit bir meseleyi bilemeyecek haldeydiler. Müftü Efendi'ye parmak kaldırdım. Daha bülûğ çağında değildim. Ben İmam Hatip öğrencisiyim. Bu soruya cevap verebilir miyim deyince e, ver dedi, memnun oldu. Verince o elli altmış tane imam olmak için, kadroya girmek için çırpınanların hepsi mahcup olmuşlardı. Bilmiyorlardı adamlar. O kadar din zaafa uğratılmıştı. Şimdi Übey bin Kâb Hazretleri mihraba geçti. Ashab-ı Güzin efendilerimize cemaatla yirmi rekat teravih kıldırdı. Yatsı namazının arkasına vitir namazından evvel, arkasına da vitir namazını cemaatla kıldırdı. Vitir namazı sadece Ramazan'da teravihin arkasına camide cemaatla kılınır. O hususta da icma-i ümmet vaki olmuştur. Onu değiştiremezsin. Ama Ramazan-ı Şerif'in dışında camilerde vitir namazı cemaatla kılınmaz, münferit kılınır. Şimdi on iki buçuk sene Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin devri saadetinde cemaatla kılındı icma-i ümmet. Bunun içerisinde istisna edeceğimiz falan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu uygulamasına muhalefet etti diyen hiçbir kaynak bulamazsınız. Ve teravihin yirmi kılınması üzerinde icma-i ümmet var. Fakat falan vakfın başkanı senede bir defa başlar itiraz etmeye. Teravih sekizdir falandır filandır. Bunlar uydurma şeylerdir. Belki hayatı saadetinde Peygamberimizin bir defa zarurete mebni örneği olmuştur. Öyle kılmıştır ama icma-ı ümmetle, cemaatla teravih yirmi kılınmıştır. bin dört yüz küsür seneden beri de ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Osmanlılarda da müçtehit yetişti. İmam Birgivi gibi, ondan evvel de İmam-ı Gazali gibi Selçuklularda müçtehitler vardı. Tamamı yirmi kıldılar. Buna icma-i ümmet diyoruz. Yani ne Kur'an'da ne de sünnette net bir emir olmamasına rağmen kökü Kur'an ve sünnete dayalı olarak dini bir meselenin üzerinde müçtehit seviyesindeki ümmeti Muhammed hep birlikte karar verdilerse ona icma-i ümmet diyoruz. O da Kur'an ve sünnet hükmündedir. Böylece dinin kaynakları dediğimiz dini ayakta tutan dört ana kaynaktan üçünü konuşmuş olduk. Dördüncü de yani kıyas-ı fukaha sohbetimizde buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Rıza lillahil Fatiha.